Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız en son şu Sweet'in görevini yapmıştık. Ama bugün Ryder'a gireceğiz. Bakalım Ryder'dan ne çeşit bir görev yapacağız. Ya kardeş Ryder sen de bir işsin ha. Dur şuradan bir saati çoğaltalım. Görevimizi kaydedip çıkacağız. Öyle saat çok alacak. Bunu da öğretmem iyi olacak. Dur abi bey. Tamam. Dur bir daha kaydetmeliyim. Saat on iki demişti. Ya Ryder Allah aşkına ya. Tamam hadi girelim. Gidelim şu Ryder'a. Tamam girdik. Home invasion. Invasion. Artık neyse.
Man, what you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while in your bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it.
Tamam hadi gidelim Ryder kardeş.
Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
The story. A San Fierro man is suing the Renaissance Fair for selling him replica weaponry, which he blames for a string of
Tamam.
Where is this old motherfucker?
murders. Richard caught up with him.
When the hell is he?
Şimdi bak buradan dönün arkadaşlar.
Relax, man.
Yeah, right, Carl.
Buradan dönmelisiniz.
That's my
Şöyle uzun bir tane yola girmelisiniz.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
The manufacturers will pay. Give me some money. Come on, give me some money. It's their fault. What kind of a person sells a catapult that put
Ya şöyle bir düz yola bir girelim hele. Ben başka bir şey istemiyorum ya. Hani bizim düz yola girmek zorundayız.
Not again.
Şöyle dön. Şöyle geç. Tamam geldik galiba.
Get that heap of crap out the way, man.
Ya gel, gelmek bilmiyoruz ya. Tamam. Geldik. Ama polisi de öldürmüyor. Çekil. Ha şöyle. Ama bu, bu işte ya. Bir saniye arkadaşlar, girmeyi başardım. Ara yola girdik. Şu anda gidiyoruz. Artık yeter ya, şu sesimizi biraz düzeltelim ya. Şöyle dümdüz gidiyoruz. Yetişeceğiz inşallah. Çünkü buradaki amacımız düz yola girmek. Öyle daha da kolay oluyor.
You put that on the hood, homie.
Şöyle çıktık. Geldik.
Let's storm the
Herhalde videonun da dördüncü dakikasına girmiş olduk herhalde.
Guns and bounce out.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard. Shut up. He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Tamam. Şimdi burada sabah altıya kadar zamanımız var. Sabah altıya kadar bitiremezsek her şey bitecek. He, şu adamı uyandırmamamız lazım. Herhalde bize gürültüyü de yukarıda bir yerde verecekler. Heh tamam. Noise gürü-, gürültü demek herhalde, öyle olmalı. Direct de zaman herhalde. Tamam, ilk kutumuzu alıyoruz. Yavaş yürümeliyiz ki adam fark etmesin. Tamam.
Keep it coming, C J.
Tamam, hadi gidelim. Silah alıyoruz abi. Bu kutuların içinde silah var, biz o silahları götürüyoruz. Ve şu noise'i de doldurmamamız lazım. Eğer zaman dolursa adam uyanıyor ve polisler peşinize veriyor. Ee, gidip bir garaja girip polislerden kurtulmanız lazım. Sonra yeniden eve geliyorsunuz. Görev de, e, zamanınız da bayağı bir gidecek o yüzden. Yani noise de olsa zaten göreviniz çoktan iptal olmuş demektir. Şöyle geldik. Tamam. Şöyle çıkıyoruz.
What I tell y'all?
Şöyle bırakalım.
We making a killing.
Şöyle gidiyoruz. Şöyle merdivenlere çıkıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Adam ama adam kesinlikle uyanmaması lazım. Şuradaki kutumuzu da alıyoruz.
Şöyle gidelim. Şuradaki merdivenlerden inelim yavaşça. Tamam, şimdi bunu kamyona bırakalım. Tamam.
You a natural housebreaker, homie.
Tamam. Devam ediyoruz. Ha tamam arkadaşlar dedi, bu kadar kutu almak yeterli. Şimdi kamyona binip gidebiliriz diyor.
Let's get up out of here.
Remember, a heart can mend, but it
Hadi gidelim.
widow. Hello?
Yeah, hello, Lonely Hearts. Uh, I was just calling up there 'cause I was listening and I figured out, you know, that I could help out some of y'all.
Şöyle hemen gidiyoruz.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? I give up the water if you give up being a buster.
Şöyle gidiyoruz dümdüz yolda.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Bak geçtik ya.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is child.
And I ain't talking to you.
Tamam, şuradan geçtik.
Come on down and hang out with me if you're lonely. And I'ma tell you something. You won't be lonely from the moment you walk in the door, 'cause somebody's gonna grab your hand and it's gonna be
Tamam. Şimdi bu garaja sokmamızı istiyor.
Good grief, that's not the way Lonely Hearts works at all.
Tamam.
You see, I told you.
Görev de burada bitti.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Tamam. Artık böyle evlere girip de soygun yapabileceğimizi söylüyorlar. Artık ev soygunu yapabiliyoruz ama çeşitli evlerde. Bir de bu, bu kamyon sayesinde yapıyoruz. Ama bu kamyon park edildiği bir yerden alırsanız eğer yapabiliyorsunuz. Öyle bir yerden çağırsanız olmuyor. Ancak kamyonu
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
belirli bir yerde görüp alsanız sayılıyor.
All right, homie. Just think about what I said.
I'm driving, Mama Finger.
Eşoför. Ryder da arkadan kayboldu. Neyse. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.